Bir gün erkek arkadaşımla işte çarşılardan birinde bir şeyler bakarken bir tane adam yanında sanki ben yokmuşçasına erkek arkadaşıma dönüp "Pardon abi, abla kör mü?" O kadar ağrıma gitmişti ki anlatamam. Ki gerçekten de görme engelli olsam bile tamamen yine de böyle bir yorum yapmak çok kaba, kırıcı.
Farklı olmak güzeldir, dikkat çeker, ayrıcalıktır. Bugün albinizmle Ayşenur Hanım'ın hikayesini dinleyeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Albino olmak hayatınızı nasıl değiştiriyor?
Yani hayatınız boyunca hiç unutamayacağınız bir şeyle, birden fazla şeyle birlikte yaşıyorsunuz. Dolayısıyla tabii ki sizi belirleyen önemli şeylerden biri ama tek hayatımdaki gerçek albino olmam da değil. Ama evet, yani sarışın olmam zaten sürekli aynaya baktığımda ya da sokağa çıktığımda gelen tepkilerden dolayı da unutamayacağım bir durum. Yine görme bozukluğu da hani unutamayacağınız bir problem olduğu için genel olarak hani hayatımın bütününü oluşturuyor.
Peki hayat akışımızda albino olmak, albinolu bir birey olmak nasıl etkiliyor?
Yani küçükken güzel etkiliyordu. Çünkü böyle hani insanlar seni Barbie bebek gibi görüyorlar, böyle porselen bebek gibi algılayıp çok seviyorlar. Bir de böyle sarışınlık ülkemizde de sevilen bir şey olunca bebişlik dönemlerim çok güzeldi. İşte albinoluğun getirilerinden biri az görmek. Dolayısıyla da görme bozukluğu işte okul hayatında sürekli karşınıza çıkan bir problem. Yine tahtanın çok küçük olması, uzak olması, yazıları okuyamamak, bunlar unutulabilecek durumlar değil. O yüzden de o bayağı bir hayatımı zorlaştırdı. İnsanlara görme bozukluğumun olduğunu anlatmak da aslında en büyük sorunlardan biriydi.
%5 görme bozukluğun var değil mi?
Aynen. <laughs>
Peki genel olarak bütün albinolar böyle mi?
Albinoların ortalama %5, %20 arasında değişen bir görme bozukluğu var. Ama bu hani oranlar 5 ila 20 arasında değişse de yine de bir az görme konusu hepsinde var maalesef.
Peki çocukluğunda yaşadığın bu zorbalık diyeyim hatta ben buna, neyle karşılaştın?
Yani, işte, annemle dışarı çıktığımızda sürekli "A, bu çocuk niye böyle? Nereden aldınız? Babası mı Alman? İşte, hanginiz böyleydi?" Ya da beni annemle pazara gittiğim zamanlarda gören teyzeler saçımı çekerlerdi, asılırlardı peruk sanıp. Ya da, işte, "Çocuğun saçını bu yaşta boyatıyor musunuz?" gibi tepkiler çok sık geliyordu aileme. Onun dışında da büyüdüğümde de yine, işte, sürekli, işte, "Niye böylesin? A, geçmiş olsun, bir şeyin mi var? Yazık." falan gibi. Ama iyi tarafı son birkaç yıldır, işte, böyle platin saç, bir de, işte, Game of Thrones gibi dizilerde gördüğümüz böyle, işte, hani, platin saçlı karakterler, elf karakterlerin bayağı bir getirisi daha hoş görünüyor artık bu saç. O yüzden şimdilerde daha iyiyim.
Albinizm bir hastalık değil, genetik bir durum. Bunu biliyorum. Ancak toplumda da az önce verdiğin örneklerden dolayı çok fazla yanlış biliniyor. Bu tarz yaşadığın bir anını anlatmanı isterim. Topluma farkındalık olmak adına da ayrıca sosyal medyanda albinizmi de anlatıyorsun. Bu da çok önemli bir detay.
Ya, sosyal medyada içerik üretmeye başladıkça gelen sorulardan fark ettim. Albinizmle ilgili zaten çok az şey biliniyor ama bilinenlerin de çoğu yanlış. Mesela bana gelen sorulardan en önemlileri: albinolar az mı yaşar? Hayır. Albinolar kısır mıdır? Ya da işte sen zamanla işte hani kör olur musun gibi gibi düşünceler var. Bunlar yanlış ama bunun yanında da insanlar albinizmi tam bilmiyorlar. Bir de şöyle bir durum var. Az görme çok iyi anlaşılamıyor. Çünkü insanlar ya hiç görmemeyi ya da iyi görmeyi biliyorlar. Dolayısıyla o az görmeyi anlatmak beni bayağı bir zorladı. Mesela işte çok yakından baktığım için her şeye, ki şu mesafeden, bir gün üniversiteye giderken işte vize final sınavlarıma falan çalışıyorum telefondan ve çok yakından bakıyorum. İşte bir amca gelip sürekli neden o kadar yakından bakıyorsun dediğinde sabahın 7.30'unda bütün sakinliğimle konuyu açıklayıp işte hani derdimi anlatmaya çalıştım. Ardından da beyefendi dedi ki her geçen gün yeni bir şey çıkıyor. Güzel kardeşim, sen bana burada yeni bir gelişme, yeni bir bulgu muamelesi yapamazsın yani ama ne yapalım? Ya da işte sürekli amcalar gelip içine düşeceksin, dibine düştün, o kadar yakından bakma gözün bozulur. Ya da gelip sana bir tavsiye vereyim mi? Havuç suyu iç gibi çok nadide.
Havuç suyunun gözlerinizi iyi yapacağına dair bir bilgisi var galiba.
<chuckles>
O da tamamen bununla alakalı ilişkilendirmiş.
İşte durumu anlattığımda da hayır beyefendi işte benim gözüm öyle düzelebilecek bir şey değil dedim. Hayır hayır, benim bir tanıdığım da vardı. Kesin de eminim de vardır. <chuckles>
Bu aslında toplumda tamamen bilinçsizlikten ortaya çıkan bir durum maalesef.
Evet, kötü niyetli olmadığını biliyorum ama böyle ısrarla, inatla. Bu havuç suyu bu arada daha iyi bir yaklaşımdı ama işte daha böyle tuhaf yaklaşımlar da geliyor işte. Bazı arkadaşlarımdan duyuyorum mesela. Zaman zaman işte ikili ilişkilerde albinoların çocuğu olmaz ya da albinolar az yaşar gibi biraz işte bu ilişkileri zedeleyen yorumlar, tepkiler gelebiliyor. Onları kırmak da biraz işte benim sosyal medyada asıl amaçlarımdan biri.
İnsanların seni sevmeyeceğini hiç düşündün mü?
Ah, çok, çok. Yani o kadar çok hayatınız boyunca kötü yoruma karşılaşıyorsunuz ki böyle özellikle ergenlik dönemlerinde ben neden albinoyum? İşte kesin albinoyum diye zaten sevgilim de olmayacak. İşte kimse de beni sevmeyecek, hiçbir arkadaş grubuna da alınmayacağım gibi bir yığın düşünceyle boğuşuyorsunuz. Çünkü bu düşünceyi destekleyen olaylar yaşıyorsunuz. İşte girdiğiniz arkadaş ortamlarında pek istenmemek, gidilen kalabalık ortamlarda kimsenin sizi davet etmemesi, çağırmaması ya da hani birilerinin nezaketen çağırsa bile sizinle çok muhatap olmaması ya da bütün arkadaşlarınızın sevgilileri varken kimsenin sizinle ilgilenmemesi bayağı bu düşünceleri destekliyor.
En acımasız, en kötü yorum ne oldu hayatınız boyunca?
Ya, hayatım boyunca o kadar çok olumlu, olumsuz yoruma maruz kaldım ki bir noktadan sonra bunlara karşı duygularım köreliyor. Ama geri dönüp baktığımda en beni gerçekten üzen durumlardan biri, bir gün erkek arkadaşımla işte çarşılardan birinde bir şeyler bakarken bir tane adam yanında sanki ben yokmuşçasına erkek arkadaşıma dönüp "Pardon abi, abla kör mü?" O kadar ağrıma gitmişti ki anlatamam. Ki gerçekten de görme engelli olsam bile tamamen yine de böyle bir yorum yapmak çok kaba, kırıcı. Hele ki yanımda böyle hani daha bir de ergenliğimin ilk dönemleri sevgilim varken beni çok üzmüştü. Çünkü bir de şey hani zaten 40 yılda bir beni seven birini bulmuşum. Oha dedim, nasıl olabilir böyle bir şey? Bir de öyle bir yorum getirmek direkt olarak al işte bak. <chuckles>
Bu o insanlar için farklı bir kelime kullanıyoruz işte. Artık maalesef insani duyguları onun körelmiş, tam tersi diye yorum yapabilirim. Bu kadar zor bir yaşamın olmuş ama zorluklara gördüğüm kadarıyla çok iyi göğüs germişsin. Özgüvenin gayet yerinde. Bununla nasıl başa çıktın?
Ya başa çıkmayıp da ne yapayım aslında? Yani şöyle, ya bunların içinde boğulup kendimi eve kapatacaktım ki bu düşünceler sürekli kısır döngü devam edecekti ve o girdabın içinde kaybolacaktım ya da bir şekilde dayanıp, işte, anlatamam, o dayanma süreçleri de çok acılıydı. Bir şekilde dayanıp bunun işte avantajını görmeye başlamayı bilmek lazımdı. Biraz öyle ilerledim. Baktım ki tamam, bunun kötü yanları var ve hani ağlayarak, sürekli isyan ederek bir çözüm bulamıyorum buna. Ki bu noktada babam bana sürekli sen Allah'la kavga ediyorsun Ayşenur diyordu. Evet, baktım ki ben bu kavgadan bir çözüm bulamayacağım, çıkamayacağım. Dedim ki okey, bunun o zaman bir şekilde avantajını bulmayı başlamak lazım. Öyle öyle fark ettim. İşte zamanla biraz da dediğim gibi bu modanın da değişmesiyle daha sarışınlığın güzel algılanmasının peşinden giderek işte bakın ben de böyleyim, farklıyım ya da böyle bazı fotoğraflar vardır ya, işte simsiyah kaplumbağalar, bir tanesi beyaz, aa ne kadar dikkat çekici falan gibi. Biraz bunlar bana motivasyon sağlamıştı.
Evet, hatta oyunculuk yapıyorsun değil mi? Biraz anlatsana, neler yapıyorsun günlük hayatında?
Ben normalde kurumsal bir şirkette çalışıyorum ama işte bu oyunculuk, modellikte biraz bu albinoluğun fırsatını yakalama süreciyle devam etti. Ben küçüklükten beri sürekli zaten sahneye çıkıyordum çünkü öğretmenlerim böyle farklı olduğum için beni sürekli sahneye itiyorlardı. Şiir okusun, işte korolarda olsun gibi. Ben de o dönemlerde fark ettim ki Sahnede hiçbir zorluk çekmiyorum çünkü sahneye çıktığım an seyirciler ne yapıyorlar, benimle mi ilgileniyorlar, telefonlarına mı bakıyorlar, başka bir şey mi yapıyorlar ya da uyuyorlar mı hiç fark etmiyorum bile. Bu da benim konsantrasyonumu hiç bozmuyor ki bir oyuncu için çok önemli noktalardan biri bu. Böyle böyle de başarılı olduğumu fark ettim. Çünkü sahnede sadece ben varım, hiç başka bir şey yok benim için. O bayağı bir motive etmişti. Baktım ki bunu yapıyorum. Dedim neden böyle ilerlemiyorum ki? Aslında öyle ilerliyoruz şu an.
YouTube kanalında da farkındalık yaratmak adına albinizmle alakalı içerikler üretiyorsun. Bunun geri dönüşü sende nasıl oldu?
Aslında YouTube'a başlamadan önce bayağı bir endişem vardı. Çünkü biliyorsunuz sosyal medyada biraz linç kültürü var ve bunu seviyoruz toplumca. Biraz böyle korkuyordum işte ya kötü yorumlar gelirse ya zar zor kurduğum psikolojimi ve mental sağlığımı bir anda tekrar dibe gömerse diye gerçekten endişelerim vardı. Ama güzel yorumlar gerçekten geliyor. Çünkü böyle yeni jenerasyon çok meraklı, çok ilgili. Özellikle farklılıklara karşı daha kucak açar durumdalar. O yüzden bana gelen böyle işte güzel yorumlar, tatlı, sempatik yorumlar ya da destekleyici durumlar beni çok mutlu ediyor şu an.
Görüyorum ki albino oluşun sana güç vermiş. Peki bundan sonra hayatında neyi hedefliyorsun?
Sosyal medya iyi gidiyor. Aslında buradan ilerlemek istiyorum. Çünkü ben sosyal medyada içerikler çekmeden ve albinoluğun bütün detaylarını anlatmadan önce gerçekten albinoluk hiç bilinmiyormuş. Bunu fark ettim. Çünkü ne zaman ki işte albino biri nasıl görür diye bir video çektim, 4,5 milyon izlendi. Demek ki kimse bilmiyormuş. Bu benim için bayağı bir artı. Bu böyle böyle ilerlesin istiyorum. Çünkü ben belli bir yaşa kadar geldim. Bu bütün bahsettiğim acı dolu problemleri bir şekilde çözdüm. Ama benden sonra yeni gelen, yeni doğan albino çocuklar var. Yani Amerika'yı tekrar keşfetmeye gerek yok. Dolayısıyla da onlar hani bir rol model görsünler karşılarında ve demek ki albino biri bunları yapabiliyormuş görsünler istedim. Çünkü ben küçükken çok düşünüyordum işte acaba tek başıma bir hayatım olabilecek mi? Evlenebilecek miyim? Sevgilim olabilecek mi? Ya da işte çalışabilecek miyim? Kendi paramı kazanıp da istediğim gibi şehir dışına, yurt dışına gidebilecek miyim gibi aslında hepiniz için çok basic ve basit olan şeyler benim için önemli bir problemdi. Ve ben bunları aştım. Dolayısıyla da aşabildiğimi diğer albino çocuklara da, ki sadece albino olan değil, genel olarak ister psikolojik ister fiziksel problem yaşayan pek çok insana örnek olabilecek şekilde ilerletmek istiyorum.
Ben şunu sormak isterim. Bu videoyu izleyen albino bir bireyin böyle eve kapanmış, canı sıkkın, üzgün, bu yaşadığın bütün kötü olaylarının aynısını yaşamış bir bireye ne söylemek istersin?
Ya hayat herkes için zor. Albino biri için ya da böyle herhangi bir fiziksel ya da psikolojik sorunu olan insanlar için çok daha zor gerçekten. Hayat hassas kalpler için bir cehennemdir.
Ve bu problemlerle başa çıkmayı öğrenmek lazım bir şekilde. Yani ya gerçekten eve kapanıp o girdabın içinde kaybolacağız ki bunu hiç istemeyiz ya da bir şekilde o işin içinden çıkmayı öğreneceğiz. Yani şey diyemem, bir anda kendinizle barışıyorsunuz ve hayat toz pembe oluyor. Hayır, ben hâlâ daha çok büyük problemlerle mücadele ediyorum ama bunların beni tamamen kapatmasına izin vermiyorum. Çünkü işte mutluluk da mutsuzluk da tamamen sürmüyor. Dolayısıyla hayat sürekli böyle ilerleyen bir şey. Üzüntümüz de şu an özellikle işte ilkokul ve lise çağındaki çocuklar için üzüntü şu an çok daha ağır basıyor olabilir ama inanın ileride çok daha güzel noktalara geleceksiniz. Bununla ilgili çok güzel rol modeller var. Ben de onlardan biri olmak istiyorum.
Seni tanımaya çalışırken hobilerini gördüm. Gerçekten yine özgüveninle bütün her şeye de bir el atmışsın Ayşenur. <laughs> Öyle söyleyeyim. Çünkü resim çiziyorsun, müzikle ilgileniyorsun, dalış yapıyorsun. Bize bahseder misin biraz?
Ya, biraz şey mantığı var ya, işte fizikten bilirsiniz, beyaz ışık kırılınca rengârenge döner. Ben biraz bunu yaşatmak istiyorum aslında. İşte kalemi elime aldığımdan beri sürekli özellikle evdeki duvarlarla başladım buna. Her yere çizimler yapıyorum ve bana da kimse demedi ki Ayşenur senin görme bozukluğun var, göremiyorsun. İşte çizme, sonuçta çizmek iyi görenler içindir de demedi. Dolayısıyla kimse beni böyle engellemeyince ben bir baktım böyle ilerliyorum. İşte kara kalem resimler çiziyorum. Sonra işte dans çok yapmak istiyordum ama yine dans iyi görme odaklıymış gibi geliyordu bana. Bir fark ettim ki hayır, gözün kapalı da dans edebilirsin. Hiç alakası yok.
Hislerle çünkü değil mi?
Aynen öyle. Ya dans, özellikle tango kesinlikle karşı tarafla arandaki hisse bağlı ve hiç görmeden de gözün kapalı çok iyi şekilde dans edebilirsin.
Hislerle olan bir şey.
Bunu fark ettim. Böyle sonra baktım ki beni başka zorlamayacak ne olabilir? Bir tane benim gibi albino arkadaşım vardı, dalış yapıyordu. Bana ısrar edince dedim ki neden olmasın? Dalışa başladım ve fark ettim. Suyun altında gördüğünüz her şey %33 daha büyüyor. Harika. İşte onu da öyle ilerletince şu an bayağı böyle çok renkli, canlı bir hayatım var ve bundan bayağı mutluyum.
Peki, bizimle hayatını paylaştığın için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hatta videonun başında Ayşenur Hanım diye başlayıp videonun sonunda Ayşenur'a döndüm. Çünkü o samimiyetini hissettim. Teşekkür ederim tekrardan katılımlarından dolayı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Biz her perşembe buradayız. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.